Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Rubik küp nasıl yapılır onu öğreteceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk önce kendinize bir renk seçip bir artı oluşturacaksınız arkadaşlar. Mesela ben sarı seçtim. Ama çoğu beyaz seçebiliyor arkadaşlar. Çünkü beyazı renk saymıyorlar. Ama ben sarıyı seçeceğim. Şimdi arkadaşlar, sarıyı bir artı yapmak için ilk önce bir altlara falan bakıyoruz. İki tane ortada sarımız var. Birincisini böyle yaptığımızda bir çizgi oluştu. Ama burada ikincisi var. Onu nasıl koyacağız arkadaşlar? Şöyle koyacağız. Bunu böyle yapacağız. Ve bunu böyle yaptığımızda artı şeklimiz oldu. Aynı R harfine benziyor. Şimdi buradan başka şurada var arkadaşlar bir de. Şimdi onu nasıl yapacağız? Bunu böyle çevireceğiz. Sonra bunu böyle yapacağız. Bunu böyle çevireceğiz. Ve bunu böyle yaptığımızda yeni geldi. Başka bir tane daha sarımız var mı? Var mıdır? Hemen bakalım. Şurada arkadaşlar. Onu nasıl alacağım? İlk önce böyle yapıyorum. Sonra böyle yapıyorum. Sonra sonra şöyle yapıyorum arkadaşlar ve oluyor. Hatta şu iki tane renk fazlasından geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu iki rengi eşitleyeceğiz. Hepsinde de iki rengi eşitleyeceğiz. Sizde şans olamayabilir. Bana şans çıktı çünkü. Bakın hepsi tekte oldu. Ama sizinki karşı karşıya karşı karşıya karşı karşıyaysa böyle yapacaksınız. Böyle, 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 böyle ve gene böyle. Artımız bozulmadı. Hepsi oldu. Hepsi olacak sizinki de. Ama karşı karşıya olduğunda gene öyle yapacak. Öyle benim yaptığım gibi yapacaksınız. Sonra olmayacak çünkü onda da farklı oluyor. Şimdi eşitleyelim. Oldu mu iki tane renk olmuş. Şimdi olan renkleri böyle arkamıza alıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Olan renkleri mesela şu ve şu üst üste gelmiş. Onu arkasına çevireceğiz. Olmayanları çevireceğiz. Az önce yaptığım gibi böyle yapacağız. Ve dediğim formülü tekrarlayacağız. Aşağı, sol, yukarı, sağ ve gene aşağı. Oldu arkadaşlar. Artımız bozulmadı ve bütün renkler gördüğünüz gibi eşitlendi. Şimdi bu renkleri eşitleyeceğiz. Mesela burada kırmızı, yeşil ve sarı var. Onları eşitleyeceğiz. Altta mesela sarı olan yeşil, turuncu, sarı var. Yeşil, turuncu, sarı nerede? Burada. Hemen altına alıyoruz arkadaşlar. Böyle altına alacağız. Ve şöyle bir şey yapacağız. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Olmadı. Gene aşağı, sol, yukarı, sağ. Gene mi olmadı arkadaşlar? Gene aynı şeyi, aynı formülü sürekli tekrarlayacağız olmazsa hiç. Aşağı, sonra sol, yukarı, sağ. Gene olmadı. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Bozuldu azıcık. Gene aşağı, sol, yukarı ve sağ. Arkadaşlar orada gördüğünüz gibi köşemiz. Köşemiz tamamlandı arkadaşlar. Şimdi öbür köşelere geçeceğiz. Şimdi burada ne var? Kırmızı, mavi, sarı. Bulalım kırmızı, mavi, sarıyı. Turuncu, mavi. Belli ki bunun öbür tarafında çünkü mavi var. Evet burada. Kırmızı, mavi, sarı. Hemen altına alıyorum bu köşeyi. İnşallah tek de yapabiliriz arkadaşlar. Hemen yapıyorum. Aşağı, sol. Galiba tek de olacak. Yukarı ve sağ. Evet tek de oldu. Tek attık. Şimdi başka bir renk bulalım. Kırmızı, yeşil, sarı. Kırmızı, yeşil, sarı da zaten denk gelmiş. Gene aynı şeyi aşağı, sol, ay ay ay, sol, yukarı ve sağ. Şimdi bu tarafa geçeceğiz. Son kısım. Belli ki tek sarı da burada. Buna, bunu altına alacağız tabii ki de. Alalım şöyle. Ve gene aynı formülü yapıyoruz. Aşağı, sol, ay, sol, Yukarı ve sağ. Arkadaşlar gene tek attık ve sarımız tamamlandı. Sizde de farklı renkler, yani artı yap yaparken seçtiğiniz renk tamamlanır şu anda. Şimdi şu köşeleri tamamlayacağız arkadaşlar. Şu köşeleri. Bak şu, arkadaşlar şu an şu köşeyi tamamlayabiliriz. Nasıl söyleyeyim? Şimdi böyle üç çizgi yapacaksınız bir renge. Üstüne bakacaksınız. Ee, sizin artı yaptığınız, yani tamamladığınız rengin üstünde hangi renk varsa onu göz ardı edeceksiniz arkadaşlar. Mesela burada beyaz olsaydı ben göz ardı edecektim. Yapmayacaktım. Gene geçecektim böyle. Ama kırmızı çıktı. Şimdi burayı tamamlayacağız arkadaşlar. Nasıl tamamlayacağız? Kırmızı çıktı ya burada arkadaşlar. Şimdi yukarı tarafı zıttına yapıyoruz. Yani kırmızının zıttına. Burayı yukarı alıyoruz. Buradan yukarı alalım. Ay. Yukarı alıyoruz. Burayı yukarısına aldık. Bu ne taraftaysa onun yönüne çeviriyoruz. Bunu kapatıyoruz. Aynı çiçek solmuş gibi. Sonra bunu gene aynı yöne. Sonra burayı çevirip, yani bunun tarafının bir soluna yapıp burasını açıyoruz. Sarıyı yerine getiriyoruz ve aşağıya attığımızda beyaz gene tamam, ay sarı gene tamamlandı ve şurasında oluşturmuş olduk arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi yeşil ve turuncu. Yeşil arayalım şurada. Hemen yerine getirelim. Yeşil, turuncu. Turuncu nerede? Evet, gene aynı şeyi yapacağım. Zıttına. Sonra burayı açıyoruz arkadaşlar. Bu ne taraftaysa onu o tarafa gönderiyoruz. Sonra bunu kapatıyoruz çiçek solmuş gibi. Sonra bunu böyle ay tam tersine yapıyoruz. Beyazın olduğu yere bakıp bir tane şeyini getiriyoruz. Buraya açıyoruz. Beyaz yerine koyuyoruz ve kapatıyoruz. Beyaz, ay sarı hiçbir şey olmadan duruyor ve burasını da tamamlamış oluyoruz. Bazı yerlerde sarı yerine beyaz dedim çünkü alışkınım beyaza. Ama oldu. Şimdi yok, burada beyaz olduğu için demiştim en başta beyazı göz ardı edeceksiniz diye. Eğer yaptığınız artının tamamının karşısında beyaz varsa. Şimdi bak, beyaz, beyaz, beyaz ve gene beyaz mı oldu? Hepsinde beyaz varken siz burayı veya birkaç tane yeri tamamlamadınız mı? Mesela bir tane yapacağınız yeri seçeceksiniz. Ben burayı seçtim. Hani böyle en başta zıttını yapıyorduk ya. Zıttınayı kaldırıp aynı formülü yaptığımızda düzeliyor. Bunu böyle Bunu ne tarafa gidiyorsa böyle, ne taraf yönüyse bunu kapatıyoruz. Sonra bunu böyle yapıyoruz. Beyaza bakıyoruz. Ay, sarıya bakıyoruz. Sarının bir yanına gidiyoruz. Sonra buradan burayı açıyoruz. Sarıyı yerine alıyoruz ve kapatıyoruz. Arkadaşlar bir tanesi düzeldi. O da ne? Mavi ve turuncu düzeldi arkadaşlar. Şimdi mavi neredeymiş? Turuncu bu tarafta. Yani zıttını götüreceğim böyle. Sonra bunu bu tarafa açıyoruz. Sonra bu ne taraftaysa onu dediğim gibi götürüyoruz. Sonra burayı kapatıyoruz. Sonra bir tane böyle yapıyoruz. Yani gene zıttının tam tersini yapıyorduk. Öyle yapıyoruz. Sonra sarının olduğu yeri çeviriyoruz. Sizde hangi renk varsa artık. Bir yanına gidiyoruz. Bu ne taraftaysa onun tarafına gidiyoruz. Buradan sarıyı, buradan sarıyı açıyoruz ve böyle yapıyoruz. Yapıyoruz. Kapattığımızda oldu. Sadece burası kaldı arkadaşlar. Burayı da zaten gördüğünüz gibi kırmızı yeşil. Zıttın arkadaşlar dediğim gibi gene. Sonra böyle. Sonra bu ne taraftaysa oraya. Bu kapanacak sonra. Sonra bu, bu tarafa. Sarıya bakıp sarı ne yöndeyse bir tane o tarafa bakıyoruz. Sarıyı açıyoruz ve sarıyı öbür sarıyı yerine koyduğumuzda hepsi ortalandı gördüğünüz gibi. Bu oldu. Bu da oldu. Bu da oldu ve bu da oldu. Ben yeşilleri tamamlayacağım. Ama tabii ki de hemen böyle bitmiyor arkadaşlar. Daha bir sürü yolumuz var. Şimdi arkadaşlar ortayı art, e, yukarıyı artı yapmakla başlayacağız. Sizin yukarısı artı olduysa siz benim dediğimi e, göz ardı edin. Yani hiçbir şey yapmayın, benim dediğim şeyi yapmayın. Ama sonradan artı hiç olmazsa benim dediğimi, yani videomu gene açıp izleyebilirsiniz. R harfi mi oldu? Hemen R harfine böyle bakıyoruz. İlk önce R harfini tamamlamak için böyle bir şey yapıyoruz. Bu tarafa önünü çeviriyoruz. Böyle. Sonra bunu yukarıya alıyoruz. Bunu bu tarafa çeviriyoruz. Bunu aşağı alıyoruz. Bunu böyle çeviriyoruz ve bunu geri yerine getirdiğimizde beyaz gene sarı gene bozulmamış duruyor. Ve Böyle bir çizgi oluştu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi böyle bir çizgi mi oluştu? Yatay tutacaksınız arkadaşlar. Ben böyle tutuyorum yani. Size hangi renk gelirse böyle yatay tutacaksınız mutlaka. Böyle dik tutarsanız olmaz. Baştan başlarsınız. Ya da birkaç geriye gidersiniz. Birkaç adım geriye yani. Şimdi gene aynı formülü yapıyoruz. Böyle. Böyle. Sonra böyle. Bunu aşağı. Geri yerine yani. Bunu bu tarafa. Ve bunu böyle geri yerine aldığımızda sarımız bozulmamış oluyor ve artımızı yaptık arkadaşlar. Hatta şuralarda oldu. Şimdi aynı en başta yaptığımız gibi, yani şu renkleri yaptığımız gibi bu renkleri eşitleyeceğiz. Bana kolayca denk geldi. Size hiç denk gelmezse ben hemen yapayım. Şöyle yapacaksınız. Ben buna tren yap. Ben bu ben bu formüle tren formülü diyorum. Tren gibi hep gidiyor çünkü aynı yere. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tren yerine başladı. Tren gidiyor azıcık yavaş başlıyor yani. Bu kapanıyor, yolcuları yolcuların yarım kalıyor, trene binemiyor. Tren gene gidiyor yavaş yavaş hazırlanıyor. Yolcular geri geliyor tren bizi alsın diye. Sonra iki kere tren, treni sarının olduğu yere getiriyorum. Ve böyle yaptığımda sarı hiç bozulmamış ve buralar olmuş oluyor sizinkinde. Ama benimkinde niye olmadı arkadaşlar? Çünkü ben sizin için gösterdim arkadaşlar. Şimdi böyle yapıyoruz. İki rengim olmadı. Size olan da budur herhalde. Böyle yapacak. Böyle duracaktı. Gene en baştaki gibi. Gene buraya çevirecektiniz. İnşallah yanlış yapmamıştırsınız. Böyle yapıyorsunuz. Tren gidiyor. Yolcular gidiyor. Tren azıcık daha yavaş gidiyor yoluna. Yolcular geri geliyor, treni bekliyor. Tren çok hızlı geliyor yolcuların yanına ve aşağı iniyorlar. Tren de yeniden kalkıyor. Ve bunu böyle yaptığımızda gördüğünüz gibi hepsi eşitlendi. Aşağısı da bozulmadı. Şimdi arkadaşlar son aşamamıza neredeyse geldik. Arkadaşlar şimdi şu köşeleri yapacağız bu sefer de. Mesela yeşil, kırmızı ve beyaz. Nerede? Yeşil, kırmızı ve beyaz. Ama biz hiç böyle yaparak dokunmuyoruz. O zaman bozulur çünkü. Şöyle bir yöntem yapıyoruz. Kendi kendine gelene kadar. Böyle. Böyle. Sonra hayır durun.
Bunu yukarı alıyoruz. Sonra bunu bu tarafa alıyoruz. Sarı, sarılar hizalandı aşağıya. Sonra bunu böyle yapıyoruz. Sarılar gene hizalandı. Onları da aşağıya yapıyoruz. Acaba bir renk, şimdi böyle yapıyoruz, eşitliyoruz. Bir rengimiz olmuş mu? Hiçbir olmamış. Gene aynı formülü yapacağız arkadaşlar. Yukarı, sağ, yukarı, sol, hizalandı aşağıya, sağ, hizalandı aşağıya, sol ve oldu bir rengimiz gene. Hiçbir rengimiz olmadı gene. Evet, gene hiçbir rengimiz olmamış. Gene aynı formülü tekrarlıyoruz. Olana kadar tekrarlayacağız arkadaşlar. Böyle. Bunu ay. Bunu bu tarafa. Böyle. Sonra sarılar hizalandı böyle. Bunu bu tarafa çeviriyoruz. Sarılar hizalandı aşağıya. Ve bunu geri çekiyoruz. Oldu mu rengimiz hiç. Hiç olmazsa arkadaşlar altı kere denediğinizde başka bir renge geçip yapabilirsiniz. Niye altı kere? Çünkü küpümüzde altı renk var. Beyaz, mavi, turuncu, yeşil, sarı ve kırmızı. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben yeşile geçtim. Yine aynı formülü yapıyorum. Hızlı yapıyorum şu an arkadaşlar. Çünkü bayağı yapmış oldum, anlamışsınızdır. Böyle. Sonra bunu böyle. Bunu aşağıya. Bunu hizalıyoruz ve yine bir rengimiz olmadı. Yukarı, bu tarafa, gene, gene yukarı, gene bu tarafa, aşağı, bu tarafa ve aşağı yaptığımızda bir tane rengi oluşacak galiba. Olmadı şu an. Heh. Bir rengimiz oluştu arkadaşlar. İki mi? Yok. Bir. Şurası oluştu. Şimdi burası oluştu mu? Bunun yanındaki rengini yapacağız. Sakın bunu sağınıza al-, alıp yapmayın. Yoksa bozulur. Böyle yapacaksınız arkadaşlar. Gene dediğim gibi aynı formül. Gene böyle. Böyle. Böyle ve ve böyle. Arkadaşlar oldu. Zaten ben de böyle iki rengin denk gelmesini istiyordum. Şimdi iki rengimiz de yerinde mi? Evet. Kırmızı, beyaz, mavi, kırmızı, beyaz, beyaz ve mavi. Şimdi arkadaşlar bunları yerine getirmek için ilk önce bu taraftan başlıyoruz. Beyazları, ay sarıları oluştururken ki yaptığımız formülü, yani aşağı sol yukarı sağı burada da yapacağız. Aşağı, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, ay, Sol. Olmuyor ya. Arkadaşlar bozuldu. <laughs> Sol. Yukarı sağ. Yukarı ve sağ. Ay ya hiç yapamıyorum ya. Ne taraftaydı? Sağ. Evet, şöyle yaptığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi bu rengimiz oluştu. Sakın böyle yapıp gene aşağı sol yukarı sağ yapmaya kalkışmayın. Ve altları bozulduğunda sakın uğraşmayın, şaşırmayın. Onlar düzelecek. Sakın böyle döndürmeyin dediğim gibi. Böyle yapacaksınız. Böyle çevireceksiniz. Gene aşağı sol yukarı sağ olana kadar. Sol. Yukarı ve sağ. Gene yapacağız. Aşağı, sol, yukarı. Olmadı yukarı, sağ ve yani sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ. Arkadaşlar şimdi oluyor. Dikkatli izleyin. Siz de benim gibi yapabilirseniz olur. Aşağı, ay, sol oldu arkadaşlar. Yukarı ve altını sağ yapıyorsunuz. Sonra bunu da böyle gördüğünüz gibi çevirdiğinizde akıl küpünüz yani Rubik küpünüz oluyor arkadaşlar. Benimki oldu. Arkadaşlar bunu bitirdim. Şimdi ka- kanalıma abone olmayı unutmayın. Size öğrettim sonuçta. Ve like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar.